Sen ne oldu?
Evet.
Evet.
Ha, maşallah. Çek sudan. Ganimeti al yukarı. Al ganimeti yukarı. He, maşallah. Çek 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 çek.
Evet arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar geliyor.
Dibe kadar çarpmış ona.
Evet. Oh maşallah.
Dibe kadar git. Sarmış şunu.
Oh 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 oh. Ha şimdi ayıktı ganimeti.
Bugün hava çok güzel. Hem de balık muhteşem yani.
Evet. Mükemmel bir hava. Balığımız bol.
Acaba arkadaşlar dolaştırdı.
Efendim?
<laughs> Hacım arkadaşlar evet dolaştırdı.
Ben ne güzel dibi bulmuştum. Sen nereden çıktın?
Evet.
Yeni başlamamıza rağmen balıklar.
Şimdi
Tur geliyor.
Arkadaşın kovası.
Şimdi
Evet.
Diğer arkadaşın kovası.
bakacağız bunlara.
Bir yarım saatlik bir
Çapari. Anlamadım bu. Nereye şey yapmış?
Komple geldi yukarı olduğu gibi.
balık avımız ilerleyen saatlerde daha da yoğunlaşacak.
Benim çaparda çıktı mı?
Evet.
Hadi
Sarmışlar birbirine. Bayağı bir karkadaş olmuşlar. Bakacağız şimdi.
Hadi rastgele arkadaşlar, rastgele.
Hadi.
Rastgele.
Benim içine dolu.
İzleyen arkadaşlar hayırlı günler, günaydın.
Çapari mi diyorsun?
Hüseyin abi biliyorsun sen bu işi be. Hüseyin abi biliyorsun bu işi be.
Öğreniyorum ağır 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 ağır.
Tam balığın göbeğine getirdin bizi yani.
Ağır ağır.
20'li full dolu çekiyor.
Yeni öğreneceğim ben bu işi. Ne yaptınız siz be ya?
Balık fazla olunca karıştırdılar kendilerini.
Bak sen gerdir, sen gerdir. Senin o bak senin gerdir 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 gerdir.
12 aşağı, 12 aşağıda. Doğru. 12 aşağıda.
Bak sen de aç böyle, sen de aç böyle.
Bir dakika. Şimdi. Dur, yapma.
He, şimdi açarak git. Açarak git. Olta oltaya mı, onun bir sırası mı?
Yok, onun için aşağıda. Şu aşağıda da var.
Tamam. Sen şimdi oltalarını açarak öyle kurtararak git. Heh.
Martılar da bizi bekliyor. Tamam, vereceğim şimdi kısmetine. Gel. Gel.
Eyvallah Yılmaz'ım.
Gel bakalım neredesin? Gel.
Aşağıda da şey.
Vallahi balık bugün çok güzel ya.
Nerede? Nerede? Nerede?
Aşırı bir balık var.
Gel. Gel.
Senin kurşun geldi mi?
Gel.
Öyle bir denk getirdik bu balığı. Mükemmel balık var bugün. İnşallah devam eder bu.
Teşekkür etmedin ama öbürü bağırıyordu.
Burada bu balık. Arkadaşlar buradan size iyi günler diliyoruz. Hayırlı günler.
Çünkü geldi.